W tamam, içe girmeye yarıyormuş. Yani birisinin içine W'm sayesinde girebiliyorum. Q'muz atış yaptırıyor. E'miz can mı basıyor? Evet. Zaten ultiyi biliyorum. Karşı takıma geldikleri için biliyorum. İlk item Nashor alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi. Şu an W'm bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Öylesine açık kaldı. Tamam, maviyi aldık. Şimdiden yarı canım kaldı. Acaba nerede olacak? İlk kendime can basabiliyorum. Yani bu da olmasa baya kötü olurdu. Ben bunu çarpımı kullanayım. Yoksa bu ölmeyecek. Şöyle bir alalım. Kuşları alayım mı yoksa direkt kurtları mı alayım? Hadi kurtları almaya çalışalım. Bence burada ölme ihtimalim var ya. Ben kurtları bu kadar yavaş aldıysam ready falan düşünemiyorum. İnşallah ölecek bir gün ya. Ben ölmezsem tabi. Şu an çarpım oldu halde bence red'i alamayacağım. Bakayım mid'e. O zaman red'e gitmeden önce mid'e gideyim ya. Yasuo bence kayabilirsin çünkü can basacağım sana. Böyleymiş mi? İlk defa birisinin içine girdim, bilmiyordum. Kim var? Aa, Kayım var. Ölebilirdim. Yengeç nerede? Yengeç de yok. Ya olamaz. Alamayacağım.
Bir kraliçe rakibini zarafetle alt eder.
Olmadı. Adam Q'muzu doşladı. Öldü ki. Yani Yuumi'ye bu yapılmaz. Kaçamadın. Şimdi mavi mi alır ben mi alırım? Her türlü mavi alır. Çarp atmaya değer mi onu düşünüyorum. Yok, kayıtlanmıyor bir de. Acaba mahvolmuş mu alsam? Yani çalmazsa <laughs> bayağı mantıklı olur. Tamam, aldık. İçine girdim. Yan basayım. Ben ne yapacağım böyle? Tamam, izliyorum ben şu an. LOL böyle bak bayağı basitmiş ya. Öldük. Çok iyi. Böyle oynamak çok tuhafmış. Bence bunu da alırsınız. Çok iyi Yasuo. Alırız alırız. Alırız alırız, bak ulti bastım. Olmadı.
Ben niye sağ klik atıyorsam? Alışmışım. Bunu da aldık. Oh bedava asistler. Keşke Karamir alsaydım. Yavaşlattım bak onu da. Bunu alamayacağız. Ben de çıkayım artık içinden ya. Hadi şunu alalım. Bizimkiler yardım etsin bana. Bence ilk item Nashor almayayım arkadaşlar. Direkt mahvolmuş alayım. Daha mantıklı geldi. 3 vuruş yaparım, adam yavaşlar kaçamaz, bizimkiler keser. Sonra ben de bizimkilerin içine girerim. Nerede bizim mahvolmuş? Şöyle yapalım. Maçta full AP kasmayayım değil mi arkadaşlar? Kraken build'ini kasmak da mantıklı. Yani mahvolmuş, Nashor bir de Kraken alsam eritirim. Geldim geldim geldim. Bakalım alabilecek miyiz? Şaka ölmezsin ya. Falan var mı? Tam Tahm Kench'i aldık. Ben keseceğim şimdi. Bende kaldı bir de. İçine gireyim be. Ben basayım. Kaynağı alt tarafı birazcık orman döneyim diyecektim. Maviyi almış. O zaman Gromp'unu alalım. Bakın şu an çok rahat dönüyorum. Bu karaktere can çalma gerekiyormuş. Ne kadar kaldı mahvolmuşa? Az kaldı galiba. Bir tane kill almak gerekiyor. Kule gidecek şimdi. Tutmam gerekiyor. Öldü ki bu. Yasuo aldık bunu. Öldü. Bir de bende kaldı. 600 altın verdi. Bu maçta güzel kasıyoruz. Hiç beklemediğim şeyler oluyor. Şu an gelen hesap altın 1 75 LP'deydi. Yani normal oyuna girmedik. Pro bir içerik şu an. Deniyoruz bakalım olacak mı? Hesap altında olsa, platta olsa, bronzda olsa ne fark edecek ki? Zaten şu anki yaptığımız içeriğe bakın arkadaşlar. Troll bir içerik çekiyoruz. Ligin ne önemi var? Şimdi mahvolmuş savaş çizmesi bitti. Bence artık Kraken'e gideyim. Sonra Nashor alalım. Yuumi'ye gelen nerf hakkında ne düşünüyorsun? Bence bayağı güçlü. Nerf falan işlememiş. Baksanıza jungle oynuyorum bir de. Gromp o kadar rahat aldım ki. Hadi geldim girelim bunları da. Attım stun'ı. Mahvolmuşum vardı. Jinx benle birebir atmak istemezsin ya. 3 saldırıyı kesebilirim. Büyük ihtimal itemlerime bakmamıştır. Şurayı ittirelim, bu adamları kesmeye çalışalım. Adamın içine bile giremedim. Konuşurken öldük ya, olmadı. Yasuo alır mıyız bunu? Ben bir anda tek yemeyeyim de. Öldü.
İlk üstüme atlamadı. Yaptım, çok riskliydi. Yuumi'yle nasıl orman döndüm? Bir şekilde döndüm ya. Can çekiştik birazcık. 10 saat kuşları kurtları falan kestim de artık çok rahat dönüyorum. İtemlere bağlı bir karakter. Gromp gel buraya. Alt tarafı Gromp'u alacaktım. Onu bile alamadık. Bu Kayn beni salmaz. Bir dakika, bir de gitmek gerekiyor. Çıkacağım şimdi gerçekten. Ben bir de gidiyorum ya. Yuumi aldığım için mi geri gidiyor anlamadım. Bak Jinx'e vurduğum hasarı görüyor musunuz? Yuumi ile Jinx'i kestim ya birebir de. Yasuo gel buraya. Aldık bunu da. Keşke girmeseydi. Şimdi beni de alacaklar. Kayn'ı kesemeyiz. Tam Kench gelmese kesmiştim bence. Katarina öldü mü yoksa? Basmasan Zhonya ölmüştün. Öldü galiba. Bir kere daha vurmam gerekiyor. O zaman şunu keselim. Çok güzel. Bak bunu da alırız. Yavaşlattım ki şu an. Aldık. Kaçamayacak. Bakalım bende mi kalacak? Yok, bende kalmadı, olsun. Q'muz evet full AP vuruyor. Karakterin hiçbir şey AD vurmuyor arkadaşlar. Bak E'den gelen can yenilemesi, hareket hızı hep AP ile güçleniyor. Ulti de AP ile, Q da aynı. Pasif de aynı. Full AP kasmak mantıklı da orman dönemiyorum diye AD kastım. Daha doğrusu saldırı hızı kasıyordu. Şimdi Nashor alacaktım. Büyücü nerede bulamadım. Buradaymış. Şöyle yapalım. Tamam, maç bitti şu an. İmkansız ya tutmam. Çok zor ki. Kayn gelsene birebir atalım. Kayn'ı şu an bence keserim. Dediğim gibi. Tek attım bir de, görüyorsunuz değil mi? Adam bence ne olduğunu şaşırdı şu an. Ve bunları kesemeyiz.
Olmayacak. Keşke bitirmeseler. Jinx'i alayım diyecektim. Olmadı. Oldu. Tamam, bunu aldık. Keşke bitirmeseler ya. Maç devam ederdi. Zevkliydi aslında. Tam 18 LP gitmiş. Çok sorun olmaz. Bakalım ne kadar vurduk. 15k bence iyi gibi. Jinx'ten daha fazla vurmuşum. Neredeyse Kayn kadar vurmuşuz.